Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün YouTuber ev baskını serimizde Tolunay Ören'in evini, özel hayatını, özel alanını, habitatını, anasını... <laughs> Şaka. Tolunay'cığım şaka yapıyorum. Şu an evinde usulca uyuyorsun. Öpüyorum o geceyi gündüze çeviren gülüşünden Tolu.
Kurban olduğum ne güzel gülüyor.
Sizlerden sürekli gizlediği özel yaşam alanına bir baskın atacağız ve yeni evini sizlere göstereceğiz. Bugün bayramın ilk günü, deliye YouTuber her gün bayram. Bayramda bile çalışıyoruz. Bayramda bile çalışıyoruz diyorsa bir YouTuber like istiyordu. Bir like atsanız ne olur? 1 liram var mı?
1 liran var mı?
Tolunay bunları koyuyor videolarına. Ama bugün evine zınk diye girince bakalım şaşkınlığını gizleyebilecek mi? Hem bayram olduğu için hem yeni eve çıktığı için her YouTuber'ın parayı bulduğu an yaptığı gibi rezidansa çıkmış. 31. kat diye duyumlar aldık. Hem de yeni nişanlandığı için hediyeler aldık ona. Bak. Benim gibi dostu buldu. Daha tostunu arıyor. Ne alaka mesela ya? Tolunay'la tost videosu istiyorsan. <laughs> Buğra'yla yapmıştık tost. Oğlum öyle bakmayın, vallahi yaptık lan. Oğlum o ince keseceksin onu. Bir sürü hediyemiz var ona. Hepsi sürpriz, böyle gizli gizli paketledik. Bakalım bunlara da şaşıracak mı? Aynı zamanda dediğim gibi sizlere onun evini göstereceğiz. Kendisi sefil bir hayat yaşadığını ileri sürüyor her videoda sizden para koparmak için. Bakalım sefilin önde gideni mi? Adamı ne yaptık oğlum ya? Yoksa iyi bir hayat mı yaşıyor? Hadi çıkıyoruz. Evet. Abimiz bile like istedi. Niye? 4 teker bedeni, 2 teker ruhu taşır. Adamın evine çıkan kadar asansörde hipotermi, klostrofobi, hangi hastalık varsa yaşadım, darlandım. Anneanne.
Ben geldim. Başka bir sıfatımı bekliyor.
Dolunaycığım müsait misin?
Yok kanka değilim ben s**eyim. Lan zile bassana yarram. Burak oyunda müziği çalıyor. Ay senin kramponu koyacağım.
Yeter be. Bunu sen özel mi taktırdın?
Burak oyunda Minecraft, Texit.
Ne dediğini kendi biliyorsa o. Burak önde kendi gelip taktırıyor. Sustur şunu.
Yok. Bundan telif yer misin?
Telif yemem de rahatsız ol.
Bundan.
Kanka gerek mi?
Gel gel artık yeter.
Ama şey gibi girmek istiyorum ben. Seni almaya gelmişiz, kız almaya gelmişiz gibi.
Şey ben bilmiyorum, ben bir şey demiyorum. Şu kramponu ver artık.
Kramp olduğunu nereden biliyorsun sen bunu?
Ayakları soktum az önce şöyle.
Ha, ama belli ediyor kendini arkadaşlar. Sürekli halı sahaya gidiyorum diye aldım.
Pembe kanka Nike Air.
Turuncu. Halı sahada böyle koşarken fosforlu herkes bakacak. Hakim bu. Yüzüğü görüyor musun? Yüzüğü gösteriyor bana. Ben diyor evli bir adamım.
Ya öpüşürdüm evli olmasam seninle. Gir sen siktir içeri.
Ha, burnunu emerdim ama. Aa, terlikle girmişim lan.
Beto harbi şimdi senin yüzünden.
Ama Nike.
O zaman tamam.
Nike olmasa girmem.
Reçkol'un altına giriyorsun.
Bayram mübarek olsun bu arada.
Yok lan yarra.
Para verirsen vallahi öperim.
5 lira öper misin?
Salak o neyin anlaşmasını yapıyorsun? Harçlık vereceksin istiyorsan 1 lira. Ver bir 5 lira 5 lira.
Bak gittim çocuğa dedim pantolonu getir.
Oo, teşekkür ederim.
Ama daha benden işlemez kanka.
5 lira 5 lira mıdır? Tolunaycığım hediyelerimiz var evin.
Ananın ama.
Hediyelerimizi açalım sonra evi gezelim. Sana çok güzel hediyeler aldım.
Burada mı açalım?
Niye önceki konukları almadığında Tolu'yu aldın diyorsanız? Çünkü Tolu'nun ihtiyacı var.
Sana bir sürpriz yapacağım. Bekle Don.
Tamam. Lomboz bir, <laughs> lomboz iki.
Bekle geleceğim.
Alma sebebim hem bayram hem nişanlandı hem de yeni eve çıktı. Hani almamak için bir sebep yok. Ayıp olur. Eyvah pervane.
Taşınabilir klima diyeceksin yavrum.
Adamın hava attığı şeye baksana, kurban olayım. Bunları açalım.
Bunlar her seri.
Bir tanesinden başla. Oğlum ne yaptın? Ne o?
Ananı bu ne? Bu bende var.
Kahve yapma makinen var mı?
Var, iki tane var.
Tamam bunu biz alıyoruz.
Kanka. O benim ama satarım ben.
Tamam ver.
Kaç para bu?
Kanka çok para verdim ona ya. O şey özelliği çünkü kahve yapıyor.
Yapıyor. Tamam 50 liraya satayım sana.
Anı ne bu? Hayır.
Ananı senin.
Ne oldu? Tolu iyi misin?
Elimi kesiyordum.
İlk yardım.
Kanka. Çünkü emcüklemen lazım.
Çünkü niye emcükleyeyim abi? Nasıl? Özel sürmene bıçağı.
Yerli üretim.
Yerli üretim ve ne bu biliyor musun? X-Men'i hiç izledin mi?
Yo sen izledin mi?
İzledim. X-Men'de böyle şuradan bir şey çıkıyor sürmene bıçağı. Ondan o birebir adam olana çok.
Bu. Niye 4 tane almadın ya? Yere çöp atabilirsiniz arkadaşlar bu arada.
Ev zaten şuradan hafif gördüm pislik gözüküyor.
Sen ha adam gibi konuşayım hakkında.
Bilmiyorum. Allah yengenin yardımcısı olsun diyebilir miyiz? Sen 7/24 halı saha yapan bir adamsın.
Bu kullanılmışa benziyor.
Abi onu öyle tutmayın, sıkıntı çıkmaz.
Sikerim ben onu.
Niye sıkıntı çıktı?
YouTube bir şey yapmasın kanka.
Sokmuyorum ki sana, böyle tutuyor.
Thumbnail
Zınk diye soksam YouTube Türkiye biter mi?
bu büyük ihtimal.
Kanka bunun olayı ne biliyor musun ama? Bir şutluk.
Oğlum bu marka değil lan, Roma'nın sponsoru lan bu. Bunların hikayesi var ha, bunlar gay.
Süper. Markadan da tazminat aldık. Bir Ronaldo hikayesi anlatsana.
Chiellini diyor ki kanka Ronaldo diyor karşındaysa diyor önünü kesersin diyor, Messi karşındaysa dua edersin. Ya yavrum geçen buluştuk seninle, sana dedim ki kahve içen erkeğin dedim, ta inadına yapmışsın amına bir kahve. Lan gel kaldır amına.
Oo kedi kaç paraya aldın?
2021 model birinci sıfır el.
Bu da bir ev hediyem.
Çok teşekkür. Bunu al götür kanka.
Bunu al yeni gönder. Evinde finci olmayan adama adam demem.
Kahve içen erkeğim ben tam.
Hediyelerini aldığına göre beğendin mi? Hiç teşekkür de etmiyor ya.
Al ben de bunu sana hediye ediyorum kanka.
Vallahi de. Ne yapacağım bunu?
Zaten çöp. Oo yavaş yavaş.
Evinden başlıyoruz. Bu bir ev baskını.
İyi oldu kanka, bastınız iyi oldu.
Artık evi gezelim. Sana bir şey değil mi? Bu süpürge 850 lira. Daha dün baktım 850 bin lira.
Pahalı. 1000 değildir bu, daha pahalıdır kanka bu.
Daha pahalı. Kaç para delikanlı gibi.
Ha. 2-3 vardır herhalde, ben bilmiyorum bunu.
2-3 bin lirayı bana ver şöyle çekeyim. Şöyle. Akıl yok ki başta ne işim var aşkta. Burada toz çektim. Harbi yerler çok tozlu. Uuu. Işığı da açalım.
Buyurun buyurun hocam.
Işık mışık açmıyor fatura gelmesin diye.
Baktım. Fatura bireysel ama şeyler su doğalgaz ne deniyor ona?
Herkese geliyor.
Merkezi sistem. Mesela ben eve gelmedim, bana yine 80 lira giriyor kanka götüme.
Oo. Adam böyle yıkıyor ama sen öpüyorsun.
Çıkarmış oraya.
Yakışmaz abi, çık bu evden. Bu ne?
Kanka o kediler onu çak bir koyuyor kafasına, takla atıyor kanka.
Pek koyuyor mu? Nerede? Bak ne var? Al. Aha, o an kavga çıkıyor.
Lan ne yapıyorsun hayvanı işte?
Şey biliyor musun? Direkt sen geldin aklıma. Ronaldo bu farklı bir haber.
Babasının ölüm haberini alıyor. TikTok'a mı girdin sen? Senin ben geçmişini TikTok'ta mavi tiki var bir de ama.
Her yerde biliyor musun?
Senin ben Insta'da yok yarram.
Business'ı. Öyle geçip bilgisayar başında FIFA'cı gibi şey yapmıyorsun.
Insta'da mavi tik nerede yarram?
Senin var mı?
Yok. Ben doğru.
<laughs> Çok üzüleceksin ama.
Oğlum bu babasının öldü mü?
Baktım, baktım o mu diye. Herkes de sormuş, yoksa dalga geçmeyecektim.
Rahat anası mısın?
Değilmiş. Arkadaşlar burada ütü yapılıyor sanırım.
Nereden aldın lan?
Hisler kuvvetli ben. Bana vurdum. Seni affettim. <laughs> Dolunay aslında burası tam bir aile evi.
Ne ailesi, evde bir şey yok ama. Baksana oyuncu koltuğunu buraya koymuşum, kamp koltuğu orada. Alt kat var ama.
Aile her şeydir. Gel ben bir ölçeyim de.
Oğlum bak.
Ah.
Ya yok, şaka yapmayacağım. Devam.
Hem de klavyede zannetme.
Devam.
Yok. Komşularla aran nasıl onu da sorayım.
Hiç komşu görmedim.
Bu koltuk sıkıntı bir koltuk. Markası belli değil, ne bu?
X-Max.
O motor değil mi lan Honda X-Max?
X-Max şey lan. AMD Ryzen.
AMD.
AMD.
Şey değil miydi o? <laughs> Bu masa ne için? Ders mi çalışıyorsun Tolu?
Bu masa yemek için, yemek yaptığında kanka bak şu manzaraya.
Burada tek başına yemek yiyorsun harbi.
Ha. Oğlum.
Yemeği yapıyorsun, geliyorsun burada tek başına.
Evet baksana oğlum şuna.
Karşıya samut gibi baka baka yiyor musun?
Ha şu havuz villalara bak amına çocuklar nasıl bir yerde kalıyor.
Şu tarz balkonlara çok tutuluyorum. Otursan oturamazsın, hiçbir şey yapamazsın. Sadece çıkıyorsun. Harbi bayağı bir yüksek. Lan kedi düşecek. Bir şey olmaz. Ayağımını al. Bir an önce çıkalım gidelim buradan.
Kanka.
Reisim hoş gelmiş. Bu ne? Hadi sen bunu yaptın. Yenge seni niye bıçaklamadı? YouTube Türkiye biter diye mi?
Çok acil o bütün Insta sayfalarından özür dilerim.
Özür dilerim.
Az bile söylemişim.
Hakkını alamayan kanallar. Tolunay Ören.
Burak Oyunda 1, Salak Salak Konuş, Gola 2, Kaan Felix, Mertcan Bahar, Tolunay Ören 5.
Tolunay Ören. Bunlar ölse YouTube Türkiye.
Tamam. Bunlar... Bak!
Anlam var mıydı?
Çok çok hüzünlü bir hikaye geliyor. Bunu kanka kedileri ilk aldığım zaman 1,5 aylıklar kediler. Burasını annesinin memişi sandılar. Bak yaladılar hep burayı, görüyor musun? Kedi peki ayak seviyorlar ya.
Oğlum. Doğru.
Saygısız. Sen seviyor musun ayak?
Sevmez mi?
Oğlum onlar da seviyor. Sen hüzünlendin mi Meto?
Abi bir şey soracağım.
Oğlum onlar kömür mü ne işte, üfleme onu, çekme.
Ben bunu demin içime çektim ya, bak gel. Parmağıma gel.
Kömür var oğlum içinde.
Ben bunu demin içime çektim, ağzıma bir şey doldu.
Ben az önce onu osurdum kanka sen gel.
Ya niye osurasın ona be? Neydi hikaye? Bu beni yaladı kedi.
Oğlum kedi işte bunu annesi sanıyordu. Sen annesine az önce saygısızlık ettin.
Kedinin annesi benim bir olayım yok. Ooo, ayının mecali yok ama.
Onlar da
Ne yaptın lan bunu, yüzünün böyle zımparalı.
kediler onu lan burada beni s*** tutmuş etmez mi?
<laughs>
Kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar.
Mesela ne hakkında konuştuk biz 2 saattir burada?
Bak.
Kurban olayım gömleğe bak, nereden aldın bunu? <laughs> Elsiva Vision.
%10 indirim var.
Ama bak Elsiva değil, Vision. Vizyonlu adamlar giyer onu.
Maymunda SV2'den mi bahsediyorsun?
Yüzüne basarı.
Allah bunu da sana hediye edeyim.
Yırtık ama.
O cuma namazında yırtıldı.
Cuma namazında nasıl çorap yırtık? Burada pek bir şey yok zaten. Ben senin yayın odanı, stüdyonu merak ediyorum.
Yapma, yapma. Aynı yer.
Resmi sanatçı olarak geçiyorsun çünkü YouTube'da.
YouTube'da resmi sanatçı diyor.
Şey şarkılarıyla tanırsınız Tolunay'ı.
İbo benim yar.
Fatih benim onu bir yazsana.
<laughs> Hadi benim yarrağımı yesin. Oğlum şuna sikerim. Hocam burada mutfağı göstereyim. Bak şimdi sen yok olacaksın kanka, hazır mısın?
Hazır.
İmdat! Polis yok mu be?
Tamam dur lan dur.
Çok korktum lan ya.
Ben...
Peki sana bir şey desem Tolu. Yanlış anlama beni. Asla seni küçümsemek istemem.
Estağfurullah ediyorsun.
Ama bu mutfaktan yemek yersen AIDS, konser, Ebola hepsi.
Seni s*** olur.
<laughs> Göstermek için şunu yapacağım.
Ya neyi var amına? Mertcan ilk elini götüne sürüyor. Sonra geliyor yere sürüp orada yalan söyleme lan.
7/24 tost diyor. Baksana, Allah'ım affetsin seni.
Onlar kaşardır ha. İlk defa görüyorsun değil mi kaşarı? Fakire.
Oo billur tost. <laughs> Abi yalnız bir şey dedim, çok marka takıntı bir adamsın.
Ben severim kanka.
Tuzluk Karaca'dan, koltuk Bellona'dan.
Dolunay'dan.
Bu videoyu inşallah yayınlayabilirim.
<laughs>
Ben küfürü bıraktım ama sen bana bir de yakınıyor diyor ki kanka ben sana doğru arıyor. Niye acaba?
Sen ama senin samimiyetin kaçmış.
<laughs> Yiyorsam yeter.
Oo beyler beyler Urfa'dan geldi kanka.
Ne diyorsun ya? 3 tane çiğ köfte mi geldi?
Hadi. Lavaş mı açacaksın? Amına videodayız, al şunu ağzına. Üçünü de yemeyeceksin değil mi çocuklar? Da ayıp olur buyurun beyler, alın elinizle alın yiyin.
Uzun süredir yemiyorum ben.
Ye ye kanka.
<laughs> Niye acı tavsiye yapıyor?
Yalan söyledim, o sesten gelmiş. Ben aldım diye demiyorum.
Ne kadar zamandır orada?
2-3 gün olmadı ya.
<laughs> 2-3 gün çiğ köfte durur mu peki?
Bıldırcın yumurtası yer misin?
Yok hemen bunun bıldırcın yumurtasını ne yapıyorsun lan?
Bizim gibi sporcu adamlara protein.
Ama belli. Buraya taşındığından beri de spor salonu olduğu için fark ediyor yani bak. Çubuk kraker gibi oldu.
Sikerim ben. Al Meto, o zaman evin altın anahtarını sana veriyorum.
Bu ne lan?
İlk geldiğimde vardı, şuradaydı, hala orada.
Bir şey diyeceğim de bu burada mı cidden?
Ha.
Kehanetin oğlu musun lan sen?
Yo ben tam babamın adını söylüyordum, çok iyi.
Gereksiz geldi. Niye acı biber şey var? Orkun Işıtmak mı geldi buraya?
Bu ne ki lan, bu şat bardağı değil mi bu?
150 bin Scoville.
Araba mı?
Kanka bir su koyacaksın, ciğerim yan.
Erikle götün delikle.
Terledim ya, klima taktıramamış arkadaşlar. Zor durumda, gidin yayınlarına yardım edin. Ciğerim tutuşmuş.
Kanka. Şimdi bak kanka burada.
Çakal sensin <laughs> Onu biliyor musun?
Yok bilmiyorum, öyle sana ayıp olmasın diye gülüyorum. Burada yarım meme ucum gözüküyor, bu senin.
<clears throat> Yok yok o sarı. Birinin daha canı yandı ha.
Biri osurdu kanka.
Bu ne dolu?
Meto o kanka fritöz.
Bunu koyuyorsun, onu pişir. Pişireyim mi?
Yapma, daha açmadım ben.
<laughs> Nasıl üzüldü bak. Yok yedik de geldi. Şey neydi o? Yok.
Arbales.
Hayır. Yedim de geldi. Evet. <laughs> Hayır. <laughs> Dost kazı.
Ben sana çok üzülmeye başladım.
Yedim de geldim. Bilmiyor musun? Böyle bir TikTok vardı ya, bilen yazsın. Sezon.
TikTok'ta var mavi tikin seni götünden.
Abi kaçıncı küfür bu sayabilen oldu mu? Bu acı geçiyor mu?
31.
<laughs> Geçiyor.
Sana kanka bir hediyem var. Poşet çay.
Tamam bunu Hamza götürelim, yolda içeriz.
Bunu bak, onu çekiliş yapsana kanka. Bir kişiye yorum yazan.
Bir kişiye senin burnunu ver.
Hiç beklemiyorum.
Oo.
Mikro dalga kanka bu. Oğlum ne cahil çık.
Nasıl açılıyor?
Dur ilk defa yapıyormuş gibi kanka gel.
Ha dur.
Oo diye şaşır.
Oo. Mesela buraya bacı koysan.
Yanar.
Oğlum hiçbir şey yok lan dolabında.
Al. Tahmin edin lan bunun içinden ne çıkacak?
Dolma. Ne çıkacak söyleyeyim mi? Makarna çıkacak. <laughs> Makarna çıktı. Senin daha çok ihtiyacın var. Birer tane yiyek mi?
Kusarız.
Challenge vakti. Hadi sen de ama ben tek yemem.
Yumurtamı ben yedim, sen yemedin. Nasıl olacak?
Ben orospu YouTube Türkiye biterdi ben onu yeseydim. Hazır değilim, ben bunu yiyecektim, sen yiyince ben hazırım artık.
İlk başta şuranı çok kayganlaştırıyor. İbrahim Tatlıses günde 16 tane bundan yiyormuş, biliyor muydun?
31.
Ne 31?
31 tane yiyor.
Oğlum öyle olmaz o ya. Hazırlayayım mı sana? Bak şöyle çatlattın ya.
Çat çat kırzını.
Onları nasıl biliyor ama bak.
Ya ama ne ya?
Aç ağzını, aç ağzını. Şırdancı Mehmet gibi gel. Şırdancı Mehmet.
Üstüme geldi o.
Oo, çek. Çeksene.
Perdeyi çektin mi? Yakın çekim aldınız mı?
Kanka ben onu çarşaf sandım. Ama spor yaramamış mı? Oo, içeri girer girmez seste bir değişme oldu.
Bunu sana hediye ediyorum kanka.
Vallahi de. Ne yapacağım ben bunu?
İstersen. Götüne.
Komşular şikayete geliyor arkadaşlar. Beni attırmak için imza <laughs> topluyorlar. Oğlum oynamasana adam iş.
Abi çok iyi ama 5 5 4 değil mi?
Ne bu, 5 mi? 5 var lan. PlayStation 5.
Abi söyle bize de yollasın.
Bunu kim yolluyor?
Şimdi 5.
Atari. <laughs> Oo.
Abi ne yapıyor?
Arkadaşlar şu an buradaki ses çok iyi, böyle hani kendimi duyabiliyorum kulaklarımda. Ses yalıtımı deniyor buna. <laughs> Mesela sen burada bağırsana, duyacağım mı dışarıda? Bağırmıyor.
Bağırmıyor.
Sıfır ses değil mi?
Hamza sen gelsene bir bağırsana. <laughs> Hamza'nın sesi gelmiyorsa cidden iyidir.
Hamza bir de olsun kanka, bakayım komşulara gidiyor mu? Tamam.
Bu ne oğlum, deli odası gibi olmuş böyle kafayı vurma diye.
Bak bak ananı teknolojiye bak. Kapattım ışığı.
Oo!
Oo.
PlayStation 5 sen mi aldın, sponsor mu?
PlayStation 5 tamamen benim paramla amına.
Yemin et. Ciddi söylüyorum.
Valla benim param. 6.5'tu galiba.
Yaz.
Ya Meto bak ben bu sektörde adeta YouTube Türkiye bitmez miydi bunu almasam?
Ama bu adam FIFA'cı abi, alması lazım.
FIFA kanka. FIFA 22 700 lira olmuş. Ananızı televizyonum yok kanka.
Televizyon yok mu?
Salonda koltuk yok, televizyon yok mu diyor.
3 monitörü var.
Bak sıfır ses bağıracağım.
Abi gelmiyor lan.
Kanka.
Toka ne alakan, top musun? <laughs> Cidden toka mı takıyor? Aa, Stephen Hawking'in markası.
Adama özür dile, Stephen Hawking'den özür dile.
Bu koltukta böyle oturuyordu ya. Dur demin bir şeyler yandı. Vurma lan. Sanki benim malım, ben de vurmadım. Oğlum demin bir şey yandı. Zidane falan vardı.
O yan bir açayım mı yan bilgisayarı? Ondan geliyor. Orada işte tıklayınca Zidane efekti falan geliyor yayında. Bir anda Zidane Midan giriyor kanka.
Oo. Neye basarsan o geliyor.
Aha, o yayında onu ayarlıyor. Bak bu işi gördün mü Meto? Bak mesela ben burada yayın yapıyorum kanka.
Oo.
Gördün mü yüzüm nasıl apaydınlık?
Chat'ine ne demek istersin?
Chat'ime buradan
De bir şey de oğlum, adamlar izliyor seni şu an.
31. Gülmedilerse o çocuğum çok komik.
<laughs> Kaç izleniyorsun lan?
Ortalama 2000 ile 4000 arasında değişiyor kanka.
Ne diyorsun ya? Hava mı atıyor?
Biz statslara bakmıyoruz. Biz insanı rakamla, sayıyla gösteremeyiz. 9'un üstündeki sayılara rakam diyenlerin ana...
Arkadaşlar yani Tolunay'ın evini gördünüz, yeni evini. Daha kendisi bile bunun videosunu çekmedi.
Daha koltuğum yok.
Değil mi? Koltuk da alacağız.
Koltuk bana Mertcan hediye edecek.
Hediye etmeyeceğim. Bir sana bir şaka. Tolunay'a yardım. Tolunay'a umut ol. Peki senin gözünde izleyici attığı bağış kadar mı? Mesela 100 lira atan adam mı daha değerlidir, 1 lira atan mı?
200 lira tam.
Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım video... <laughs> Niye sana söylüyorum ki? Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tolunay'a da teşekkür ediyoruz.
İnsan... Gel kanka gel, sen de gel.
Evinin kapılarını açtı.
Sana da teşekkür ederiz geldiğin için.
Rica ederim abi, ne demek.
Hoş geldin. Adama teşekkür etsene ya.
Biz ya...
Bana teşekkür yok mu abi?
Sana da teşekkür ederim.
Yok sana yok. Sen gibi çekti amına koyayım. Çekmez.
Abi <laughs> çekmese daha...
Kediye versem kedi daha iyi çekerdi amına koyayım.
Podcast yapsak daha iyi.
Komik mi lan, adamlar özür dilerim. Bayram bayram gelmiş senin.
<laughs> Sen yapsana.
Daha fazla Meto'yu Daha fazla Meto'yu götün.
Hayır. Düzgün bir çıkış yap lan. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olun.
Meto'yu götün.
Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Amigos. Hadi siktirin.
Tamam.